Değerli arkadaşlar, videoya geçmeden önce ben size kısa bir süre Discord sunucumu göstermek istiyorum. Çok kısa sürecek arkadaşlar. Discord'unuz varsa mutlaka Discord sunucuma bekliyorum sizleri. Neden diyecekseniz görmüş olduğunuz gibi birçok alanda kanallar falan açılmış ve sosyalleşebileceğiniz güzel yerlerden bir tanesi. Yetkili alımlarım vardır. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yetkili alımına başvurmuş. Hatta bu başvurular gözden geçirildikten sonra kabul edilip edilmediği zaten arkadaşların tarafına bildirilecektir. Sizleri Discord sunucuma bekliyorum. Açıklama kısmında ve yorumlar kısmında linki var. Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün yine yepyeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz belli bir süredir sürekli yeni çıkacak bir tır oyunundan bahsediyoruz. Bu tır oyunu demo olarak çıktı. Yani kısıtlı bir şekilde çıktı. İşte bir tane tır var, bir tane dorse var ve belli başlı modifiye seçenekleri var. Onun dışında herhangi bir yük alımı falan yok, iş yok. Çünkü demo, yani bu kısıtlı bir şeydi. Ve biz bunun üzerinden biraz da inceledik aslında bakarsanız. İnceleme fırsatımız oldu. Tıpkı şu anda arka bölümde görmüş olduğunuz video gibi. Bu benim videom ayrıca, onu da söyleyeyim. Videom gibi böyle bu şekilde modifiye seçeneklerini yapabiliyorsunuz. Oyun hakkında yeni bilgilendirmeler var. Oyun hakkında yeni bilgilendirmeler var. Ben bugün bu bilgileri size sunmak için buradayım. Beraber bakalım ne neymiş, ne olacakmış, ne zaman çıkacakmış. Bu bilgileri bir inceleyeceğiz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün görmüş olduğunuz gibi elimizde bir görsel var. Bu görsel yeni haritanın görseli. Yani şu anda harita üzerinde çalışıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi harita yapıyorlar. Harita ciddi anlamda bayağı sağlam bir yola falan benziyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi harita üzerinde çalışılıyor dediğim gibi. Ve haritanın bayağı bir büyük olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü böyle haritalar genelde büyük oluyor ve yani bayağı da üzerinde çalıştıklarına göre yani bayağı da güzel bir harita gelecek diye düşünüyorum. Onun dışında görmüş olduğunuz gibi tır bu. <laughs> Zaten bu uzun burunlu tırlar. Bunlar çok kişi sevmez. Yani genelde biz biliyorsunuz normal tırları, bizim kullandığımız tırlar daha farklıdır. Bunlar uzun burunlu tırlar, daha çok Amerika'da kullanılan tırlardır. Onun dışında efsane bir harita geliyor, onu söyleyeyim. Onun dışında bir de yapımcının ne söylediğini, ne dediğini bir görelim. Evet değerli dostlar, ben yapımcının paylaşmış olduğu gönderdeki yazıyı çeviri yaparak görmüş olduğunuz gibi şu anda Türkçe dilinde size gösteriyorum. Ufak tefek çeviri hataları olabilir. Onlar da normaldir.
Ne diyor yapımcı? Herkese merhaba. Bir şey yayınlamayalı uzun bir zaman oldu. Yani işte oyun hakkındaki güncel bilgiler vermeyeli, hani sürekli güncel bilgiler böyle videolar falan paylaşıyorlar ya, onları paylaşmayalı zaman oldu diyor. Şu anda yavaş ve meşakkatli bir süreç olan haritayı yapıyoruz. Yani şu anda harita üzerinde çalışıyoruz. İşte haritanın nasıl görüneceğine dair örnek bir ekran görüntüsü dedi ve biz burada incelemiştik, hatta bu görüntüden bahsediyor. Bu görüntüyü vermiş arkadaşlar haritada nasıl olacak diye. Şimdi alttaki, en alttaki, en önemli yer burası. Burada ne yazıyor abi? Diyor ki sabit bir çıkış tarihi yok. Net bir çıkış tarihi yok. Her şey yolunda giderse bu yıl Nisan Mayıs ayına kadar beta sürümünü yayınlamayı umuyoruz. Yani hedef Nisan ve Mayıs ayları ve bu da beta sürümü, yani direkt tam sürüm de değil çünkü oyunun daha gelişmesi için zamanı var. Beta sürüm olarak yayınlanacakmış. Nisan ve Mayıs olarak hedefleniyor bu. Tabi bu hedef ne kadar doğru olur bilmiyorum. Çünkü işler uzayabilir de kısalabilir de, belki daha erken tarih olabilir, belki daha geç tarih olabilir. Yani bu iş tamamıyla işte hani işin bitme hızına falan bağlı. Ama yapımcıların işte hani öngördüğü tarihte o Nisan, Mayıs gibi yetişir diyorlar. Şu anda harita üzerinde çalışıyorlarmış. Hatta şöyle haritayı da şu anda görüyorsunuz ekranda. Yalnız beklediğimize değeceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten oyundaki tırlara baktığımızda, araçlara baktığımızda inanılmaz derecede güzeller. Hepsi de 10 numara. İşte Mercedes'i, Scania'sı, Volvo'su, yani bir an önce çıksa da oynasak diyor insan sürekli gördüğünde. Uzun burunlu tırlar da buna dahil. Görmüş olduğunuz gibi uzun burunlu tırlar da var. Yani umarım en kısa zamanda çıkar. Ben bu bilgileri gördüm ve hemen size aktarmak istedim. Lütfen size destek olmayı unutmayın. Aşağıda like butonuna basmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Böyle destek olundukça böyle videoların devamı da gelecek. Onu da söyleyeyim. Yani öyle arkadaşlar. Bugün size aktaracaklarım bu kadar. Yani ben bir haber vermek istedim. Baktım öngörülen bir tarih var yapımcı tarafından. Ben de dedim o zaman hemen bir bilgisini paylaşayım. Sizlerin de haberi olsun ama net bir tarih değil. Onu da söyleyeyim yani. Altta da zaten direkt belirtilmiş sabit bir tarih yok diyor. İlk başta cümleye başlarken sabit bir tarih yok diye başlıyor. Sonra diyor o zamana yetiştirmeyi umuyoruz diyor. Yani Nisan Mayıs gibi beta sürümünün çıkmasını umuyoruz diyor. İnşallah yani yetişir ama oyun yapmak ciddi anlamda kolay bir iş değil. Onun da altını çizmek istiyorum. Böyle ileri derecede bir oyun yapmak cidden kolay bir iş değil. Yani bayağı uzun sürüyor, bayağı süre alıyor. Harita yapımı, işte araç yapımı dikkatli olunması gerekiyor. Ayrıntılı bir şekilde yapılması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi hatta haritada ben size bir şey göstereyim. Bak şunları görüyorsun değil mi? Yol şeyleri. Yıpranmaları falan. Yani bunların yapılması uzun sürer arkadaşlar. Umarım daha erken tarihlere çıkar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.